Öğretmen Akademileri Projesi Hatay'da hayata geçti. MEB'in Öğretmen Akademileri Projesi Hatay'da başladı. ATSO Başkanı Hikmet Çinçin, yeni atanan öğretmenlerle şehir ekonomisi ve ticaret dinamiklerini paylaştı. Milli Eğitim Bakanlığı bünyesindeki resmi okullarda görev yapan ve Hatay'a yeni atanan 30 öğretmen, Antakya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Hikmet Çinçin'le bir araya geldi. Toplantının temel odağını MEB'in bu yıl Hatay'ı da dahil ettiği Öğretmen Akademileri Projesi oluşturdu. Öğretmenlerin mesleki gelişimlerini desteklemeyi amaçlayan bu proje kapsamında ATSO Başkanı Hikmet Çinçin, öğretmenlerle şehrin ekonomik ve ticaret dinamikleri hakkında bilgi alışverişinde bulundu. Öğretmen Akademileri Projesi Hatay'da Hikmet Çinçin toplantıda yaptığı açıklamada Öğretmen Akademileri Projesi'nin Hatay'da hayata geçmesinin önemli bir adım olduğunu vurguladı. Çinçin, bu projeyle öğretmenlerin sadece eğitim alanında değil, aynı zamanda şehirle ilgili ekonomik konularda da bilgi sahibi olmalarının hedeflendiğini belirtti. ATSO Başkanı ayrıca eğitim ile ticaretin birleştiği bu tür projelerin şehrin genel kalkınmasına katkı sağlayacağını ifade etti. Çinçin, Milli Eğitim Bakanlığı'nın pilot illerde başlattığı Öğretmen Akademileri kapsamına bu yıl ilimiz de dahil edildi. Yönetim Kurulu Başkanımız olarak ilimize yeni atanmış 30 öğretmenimizle bir araya gelerek şehrimizin ekonomisi ve ticaret dinamikleri hakkında bilgi paylaşımında bulunduk. Bu anlamlı projeyi ilimize kazandıran Milli Eğitim Bakanlığı'na ve Hatay İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne teşekkür ederiz şeklinde konuştu. Projenin öğretmenlere katkıları, Öğretmen Akademileri Projesi, öğretmenlerin mesleki gelişimlerine katkıda bulunmakla kalmayıp, aynı zamanda onları çevrelerindeki ekonomik ve ticari faaliyetler hakkında da bilgilendiriyor. Bu sayede öğretmenlerin sadece sınıf içinde değil, şehirdeki genel ticaret yapısı ve ekonomi hakkında da farkındalıkları artıyor. Hikmet Çinçin, toplantıda öğretmenlerin şehri daha yakından tanımalarının, öğrencilere daha geniş bir perspektifle yaklaşmalarına yardımcı olacağını belirtti. Ayrıca projede yer alan öğretmenler bu tür etkileşimlerin kendi eğitim becerilerini de geliştireceğini ifade etti. Hatay'da Milli Eğitim Bakanlığı'nın Öğretmen Akademileri Projesi çerçevesinde gerçekleşen toplantı, ATSO Başkanı Hikmet Çinçin'in liderliğinde öğretmenlerin eğitim dışında şehrin ekonomi ve ticaret yapısını daha iyi tanımasına olanak sağladı. Bu tür projeler eğitim ve ticaret dünyasını birleştirerek hem öğretmenlerin hem de öğrencilerin faydasına katkı sağlamayı amaçlıyor. Hatay'ın geleceğine yönelik önemli bir adım olarak görülen bu projeyle öğretmenlerin gelişim süreçlerine yeni bir boyut eklenmiş oldu.